Evet, herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Evet, Mucize'nin 4. sezonu başladı fakat hala olmazsa olmaz hatalarımız var. Kiminin saçı yok, kiminin bacağı yok falan filan işte. Birkaç hafta önce bunun 1. bölümünü çekmiştim. Hala izlemeyen varsa şu an aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten izleyebilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bu videoya bir like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Biliyorsunuz hata videoları falan yapmak çok zor. Bu yüzden bu emeğimizin karşılığında gerçekten abone olursanız çok sevinirim. Çünkü 10.000 abone olmamıza fazla bir şey kalmadı. Sadece 6900 abone. Hazırsınız, ilk hatamızdan başlayalım artık. İlk önce Kraliçe Arı bölümünden bir sahnede bir hata var. Gördüğünüz gibi burada karakterler yere yatıyor film çekmek için. Marinette de geliyor, en sonunda gördüğünüz gibi orada Rose da Juleka'nın yanında gelip yatıyor. Fakat sonraki sahnelerde ise Nina onları kameraya çekerken Chloe olaya dahil oluyor ve orada Chloe'nin arkasında Rose'u görebiliriz. Ama Rose'u klonlamışlar mı yani? Yani hem orada hem burada olmasının bir olasılığı yok ne de olsa. Bu sahne ise Optigami bölümünden bir kesit. Gördüğünüz gibi kara kedi kedi kriziyle kendine dokunuyor fakat yok olmuyor. Fakat evet, gerçekten orada kara kedinin toza dönüşmesi gerekiyordu. Evet, şimdiki hatamız da suçluluk bölümünden. Evet, gördüğünüz gibi Uğur Böceği orada Juleka'ya doğru dönerken birdenbire sihirli bir şekilde Uğur Böceği'nin saçı orada kayboluyor.
Wow.
Yani saç bildiğin puf oluyor gidiyor gerçekten. Aa evet, o sahnede kara kedinin de o duruşuna bir bakar mısınız? Gerçekten sanki kara kediye Iron Man zırhı giydirmişler. O nasıl göğüs oğlum, sen onu ne ara yaptın? Sanki kostümün altına bir metal parçası yerleştirmişler. Bu bir hata mı değil mi tam karar veremedim ama siz yorumlara yazarsınız. Gördüğünüz gibi kara kedinin kedi krizimi elinin içinden çıkması gerekiyor bence ama yüzünün üstünden çıkıyor. Bu da o demek oluyor ki yani yüzüğün dokunduğu şey yok oluyor. Kara kedinin dokunduğu şey değil. Sıradaki sahnemize iyi bakın çünkü bu sahneyi her yerde göremezsiniz. Gördüğünüz gibi Marinette'in kulağında küpeleri yok. Bunu bir Şangay'da görebilirsiniz, bir de bu bölümde. Tam unutmuştum. Geçenlerde Thomas dayı aradı beni. Dedi ki senin bu hata videonu falan izledim. Gerçekten artık böyle hatalara yer vermeyeceğiz falan demişti bana. Ve adam benden kaçabileceğini sanıyor fakat kaçamıyor işte, ne yapsın. Bak bu videoyu izledikten sonra gene arayacak beni. Sonraki sahnemiz ise gene Queen Banana bölümünden. Gördüğünüz gibi burada Vesperia özel gücünü kullanmış fakat belinde topacı yok. Ama diğer sahnelerin birinde Vesperia'nın topacının belinde olduğunu görüyoruz. Halbuki deminki sahne çoktan olmuştu, özel gücünü çoktan kullanmıştı.
Bildiğiniz gibi Bay Güvercin 72 bölümünün öncesinde bize gösterdikleri gibi Marinette Hawkmoth'un kimliğini bulmak için bütün akumalanan kişiler kaç kere akumalanmış, nerede akumalanmış falan hepsini yazıyordu. Ve resimlerin yanındaki yıldızlarsa o karakterin kaç kere akumalandığını gösteriyordu. Fakat orada Ali'yi 4 kez göstermişler. Evet, Alya 4 kez akumalanmadı, bir kez akumalandı. O da Lady Wi-Fi olarak, yani ben öyle hatırlıyorum. Ve o resimde tamı tamına 71 tane Bay Güvercin'i yapıştırması gerekiyordu yıldızlardan. Fakat ben saydım 71 tane değildi. Yani bu bölümde 72. kez akumalandı. Fakat ondan önce 71 olması gerekiyordu. Fakat Marinette galiba doğru yapıştırmamış bunları. Maşallah Bayramiyeciğim, maşallah, o nasıl el öyle ya? Abi gerçekten bu çok garip bir animasyon hatası. Gördüğünüz gibi Bayramiye'nin eli deve kadar olmuş. Fakat animasyoncularımız sonradan bunun farkına varıyor ve Bayramiye'nin elini düzeltiyorlar. Benim serçe parmağım kadar yapıyorlar. Şaka şaka, normal bir el haline getiriyorlar ama fakat gerçekten demin çok büyüktü. Evet, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Çünkü gerçekten en çok zorlandığım videolardan biri oldu bu hata videosu. 4. sezon hatalarının part 1'ini izlemediyseniz hemen açıklama kısmındaki linkten gidip izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.